Ben Cemre, iki bin sekiz doğumluyum, on beş yaşındayım, Kayseriliyim, burada doğdum, bu-, büyüdüm. beş yaşında okula başladım. Emel Tarman Görme Engelliler Okulu'na, anaokuluna başladım. İlk ve orta öğretimimi de orada tamamladım. Şimdi de Mustafa Eminoğlu Anadolu Lisesi'nde okuyorum, onuncu sınıftayım. Yüzme hayatımda altı yaşında başladım. Ee, böyle suyun üzerinde durabilmek için aslında, yani öyle yüzmek için başladım. Sonra beni keşfeden hocam, yani benimle ilk başlayan hocam Eyüp hocamdı. Ee, onunla bir, bir yıl falan yüzdüm. İlk yarışıma onunla gittim. Sonra, e, Feyyaz Gözaçık hocama geçtim. O da, e, ampute milli takımında. Onunla da iki yarışa gittim. Orada da madalyalar falan kazandım. Ee, sonra da en sonda işte Ahmet Eskalen hocamla tanıştım ve onunla da yaklaşık bir yedi yıldır falan onunla yüzüyorum.
Yüzmede Türkiye birincisi olmuş kendi yaş grubunda. Biz kendisini tebrik ediyoruz. Alnından öpüyoruz.
Haftanın altı günü antrenman yapıyorum. Ee, iki günde fitness yapıyorum, haftada iki gün, altı günde yüzme yapıyorum ve bazen gerçekten o kadar yorucu oluyor ki bu, yani, e, kendine, e, bir de okulda var, kendine hiç zaman yokmuş gibi geliyor. Ama tabii bu başarılar, e, elde edilince hiç de, e, böyle zor gelmiyor artık o yorgunluklar falan. Avrupa Şampiyonası'na gittim ama tabii ki gitmek istiyorum. Şimdilik hedefim aslında Dünya Şampiyonası ve olimpiyatlar. Gurur duyuyorum aslında kendimle ve benim gibi insanların da böyle başarılar elde edebileceğini kendimde görmek ayrı bir mutluluk veriyor yani.